Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar biliyorsunuz Metaverse hayatımıza girdi. Her ne kadar şu an bebeklik aşamasında, emekleme aşamasında olsa da birçok insan zaten çok zengin, milyoner oldu bile. Ve arkadaşlar bu olay böyle gitgide devam edecek, bana öyle geliyor ki, çünkü siz de biliyorsunuz hype'ın ne kadar yüksek olduğunu, öyle değil mi? Şimdi bazı arkadaşlar bana soruyor, Metaverse'e peki nasıl yatırım yapabilirim? Arkadaşlar bu videoda şimdi size Metaverse'e yatırım yapmanın dört farklı yolunu anlatmaya çalışacağım. Yalnız bu videoda ve bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Yatırımlarınızı ona göre değerlendirin. Şimdi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar Metaverse'e yatırım yapmanın en basit ve en kolay yanı, en kesin yanı biliyorsunuz sizde stok olayıdır. Yani arkadaşlar hisse olayıdır. Metaverse dünyasına ya da Metaverse dünyalarına yatırım yapan şirketlerin hisselerini satın almaktır. Çünkü mesela biliyorsunuz arkadaşlar Nvidia'yı biliyorsunuz. Nvidia bir donanım şirketi, öyle değil mi? Eskiden biz Nvidia'yı ne diyebilirdik arkadaşlar? İşte e, lüks oyunlar oynamak için işte grafik kartları çıkarırlar, ekran kartları çıkarırlardı vesaire. Ancak arkadaşlar şimdi oyun sektörüne girdiler, kripto sektörüne girdiler, N F T sektörüne girdiler. Yani Nvidia her her yerde. Zaten bir senelik hisselerin artışına bakıyorsunuz arkadaşlar. Şurası Ekim ayları arkadaşlar. E, Facebook'un e, ismini Meta'ya çevirmesinden sonra ve e, lansmanını yapmasından sonra e, olan durum zaten fırlamış durumda. Aynı şekilde arkadaşlar Unity de aynı şekilde. Unity bildiğiniz gibi bir yazılım e, firması, yazılım şirketi ve bunlar da arkadaşlar Metaverse dünyalarına, Metaverse gelişimine çok katkı sağlıyorlar, çok yatırım yapıyorlar. Onun için zaten siz de görüyorsunuz arkadaşlar fiyatı bayağı bir yükselmiş durumda. Şu anda her ne kadar biraz düşse de hani biliyorsunuz bir toparlanma evresi vardır, daha da çıkabilir. Daha sonraki arkadaşlar bildiğiniz gibi Meta şirket, yani Facebook'un e, yeni adı. Özellikle arkadaşlar zaten bu pump'ın e, başlamasının ana sebebi ne? Facebook'un e, Mark Zuckerberg'in yaptığı lansman, öyle değil mi arkadaşlar? Hani siz de bakıyorsunuz geçen yıldan beri hisse fiyatları yüzde yirmi bir artmış. Size bu hisseleri söylüyorum çünkü bunlar arkadaşlar siz de biliyorsunuz sadece bu Metaverse dünyası değil, hisse alıp satmak ya da hisse alıp tutmak firmaların güzel bir yatırım aracı. Ve bir sonraki arkadaşlar Microsoft, Microsoft e, nasıl okuyorsanız artık zaten bunlar da her yerde, bunlar da Metaverse'e çok yatırım yapıyorlar. Aynı Facebook'un yaptığı gibi işte bunların lansmanında görünen gibi projeleri var, değişik projeleri. Zaten bakıyorsunuz arkadaşlar geçen yıldan beri hisse fiyatları yüzde elli yedi artmış. Şimdi arkadaşlar bu söylediğim birinci ve en kesin yoluydu Metaverse'e nasıl yatırım yapılır. Bunlarla uğraşan, bunlara yatırım yapan şirketlerin hisselerini satın almak. Ve arkadaşlar ikinci yol ise hemen şurada sekmeyi değiştireyim burada. Bakın arkadaşlar CoinMarketCap'e girdim zaten. CoinMarketCap'i zaten biliyorsunuz N F T'lerle, kriptolarla vesaire ilgileniyorsanız. Burada arkadaşlar cryptocurrency'ye bastığımızda bütün işte hacmine göre bütün kripto para birimlerini görebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar burada kategoriler var. Kategorilerden Metaverse bölümü var. Metaverse'e bastığımızda Burada arkadaşlar en büyük metaverse projelerini görüyoruz. Bunlar arkadaşlar genelde e, oyun yapan şirketler. Hani bu play to earn olayları var ya, size daha önce bahsetmiştim. Play to earn tarzı oyun geliştiren e, ve e, N F T'lerini, kriptoyu, bütün blockchain'leri birbirlerine entegre ederek e, bir sanal bir evren oluşturmaya çalışan projeler. Bundan arkadaşlar en başında biliyorsunuz sizde Axie Infinity vardı. Ancak dün arkadaşlar Decentraland, yani Mana e, Axie Infinity'yi geçti, market cap olarak daha büyük bir hacme sahip oldu. Arkadaşlar bunların zaten en büyüklerini siz de görüyorsunuz. Decentraland, yani Mana e, tokeninin ismi. Axie Infinity, A X E, The Sandbox Sand. Sandbox arkadaşlar ben açıkçası e, bunları ben de takip ediyorum. Sandbox zaten bana göre bunların arasında en büyüğü, en öne geçecek olabileni. Zaten arkadaşlar görüyorsunuz son yedi günde yüzde doksan üç, yüzde kırk dört, yüzde elli altı vesaire artmış. Ve daha sonra arkadaşlar My Neighbor Alice, zaten bunu siz de biliyorsunuz. Bu e, Metaverse dünyasında en başta başlayan projelerden birisi. Daha sonra Ultra, bunlar bu projeler arkadaşlar benim kesinlikle takip ettiğim, sürekli takip ettiğim projeler. Yani arkadaşlar Metaverse'e yatırım yapmanın ikinci yolu ise bu büyük projelerin, bu hype'lı projelerin e, tokenlerini satın almak. Ancak arkadaşlar özellikle Sandbox ve Mana, e, bunlar fiyatları aşırı derecede arttı. Artmalarının sebebi de yakında bir iki hafta sonra bayağı bir şey olacak bunlarda, aktiviteleri vesaire var. Ben arkadaşlar bunları birazcık önceden almıştım zaten. Şimdi arkadaşlar şöyle TradingView'e geçtim hemen zaten. Bakın Bitcoin'e bakın arkadaşlar. Şöyle birazcık uzaklaştırayım, daraltayım. Hani Bitcoin birazcık düşüşte, öyle değil mi? Market kıpkırmızı bakın. Hepsi eksi bir, eksi bir, eksi dört, eksi beş vesaire. Ancak arkadaşlar aşağı iniyorum. Bu aşağıdakiler arkadaşlar metaverse projeleri. Mesela Sand'e tıkladığımız zaman bakın arkadaşlar uzaya çıkmış, öyle değil mi? Uzaya çıkmış. Zaten şuralarda arkadaşlar Ekim aylarında bu lansman yapılmıştı ya, Metaverse'ün lansmanı yapılmıştı. Daha sonra arkadaşlar Mana, Mana da aynı şekilde uzaya gitmiş. Hatta hala gidiyor arkadaşlar. Bunun yani hani sonu neresi olacak bilmiyorum. Ve aynı durumda arkadaşlar Chiliz, Chiliz de biliyorsunuz arkadaşlar fan tokenleri vesaire e, yapıyorlar. Ancak bu Chiliz'in de Sand'le bir anlaşması var. Ondan dolayı bu da bayağı bir hype aldı. Ve arkadaşlar Metaverse'e yatırım yapmanın üçüncü yolu ise e, bu blockchain'lere yatırım yapmak. Yani nedir? Mesela dedik ya arkadaşlar işte Decentraland dedik, Axie Infinity dedik, Sandbox dedik vesaire. Enjin Coin de var da bu arada. Enjin Coin genelde arkadaşlar e, bunların yapım aşamasında bunlara yardım ediyor. Yani bir yapım projesi gibi düşünebilirsiniz. Oyun falan değil. Bunlar arkadaşlar bu projelerin hepsi akıllı kontratlarını ya Ethereum blockchain'inde üretiyorlar ya Solana blockchain'inde üretiyorlar e, ya da arkadaşlar Polygon blockchain'inde üretiyorlar. Polygon birazcık tabi Her zaman olduğu gibi geriden geliyor. Onun için Metaverse'e yatırım yapmanın üçüncü e, yolu ise büyük blockchain'i olan e, coinlere yatırım yapmak. Bunların en başında da ne geliyor? Siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Ethereum geliyor. Zaten arkadaşlar son bir senelik durumuna baktığımızda Ethereum sürekli yükseliş halinde. Hani on bin dolara falan varacağını tahmin ediyorlar. Özellikle bu Ethereum iki sıfırın gelmesinden ve gas fee'lerin birazcık düşmesinden sonra. Daha sonraki blockchain arkadaşlar Solana blockchain'i. Bu da arkadaşlar Metaverse projelerini vesaire destekliyor. Bunun için bunda da bayağı bir hype var. Bayağı bir yükselişe geçti. Zaten biliyorsunuz, görüyorsunuz, benim söylememe de gerek yok. Ve bir sonraki arkadaşlar bizim çok kullandığımız, özellikle N F T için, ücretsiz N F T listeleme için, satma için vesaire kullandığımız Polygon ağı yani Matic. Bazı projelerde e, bunun içinde olduğu için bunun da fiyatının açıkçası yükselmesi bekleniyor. Tabii ötekilere göre birazcık geride kalmış durumda. Aynı şekilde arkadaşlar Binance Coin. Binance Coin'de nedir arkadaşlar? B S C ağının e, tokeni, öyle değil mi? Bu da aynı şekilde yükselişte. Yani arkadaşlar kısa dönem değil de uzun dönem için hani bunlara yatırım yapmak açıkçası çok da mantıksız değil. Şimdi üç tanesini söyledik. Dördüncüyü söyleyeceğim arkadaşlar. Dördüncü ise birazcık garip. Hani sizin beklediğiniz şey eminim. Dördüncü ise bu büyük projelerde arkadaşlar. Bakın hatta girmişim, şu anda oyundayım. Bu, bu oyunun ismi arkadaşlar e, Decentraland. E, buna zaten siz de girebilirsiniz. Ücretsiz vesaire girebiliyorsunuz. Ve Metaverse'e yatırım yapmanın dördüncü yolu ise arkadaşlar böyle hype'ı yüksek, böyle büyük e, projelerin içinde arkadaşlar utility alıp satmak. Utility de nedir arkadaşlar? Mesela toprak alıp satmak, item alıp satmak vesaire. Şimdi arkadaşlar size burada açıkçası girdim. Niye girdim? Çünkü size bir şeyler göstermek istiyorum burada. Mesela bu Decentraland oyununda bir tane karakteriniz oluyor, geziyorsunuz. Bu arsaların hepsi satın alınabilir arkadaşlar. Yani şu anda satın alınamaz tabii. Şu anda çünkü tükenmiş durumda. Zaten sadece ikinci el olarak satılabiliyor vesaire. Ancak arkadaşlar insanlar bunları almış. Burada şöyle bir şey var. Arsanın üstüne istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İstiyorsanız N F T galerisi yapabilirsiniz. İstiyorsanız da kiraya verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar insanlar nasıl çok paralar kazanıyor size öyle diyeyim. Birincisi arsayı alıp on katı, yirmi katı, yüz katı fiyatına satıyorlar. İkinci yolu ise arkadaşlar böyle mesela adam almış buraya. Hani bunu, bunu ben örnek olsun diye gösteriyorum size. Böyle e, arsalarını alıyorlar. Küçük olsun, büyük olsun. Ve arkadaşlar buraya reklam alıyorlar. Yani reklam verebiliyorsunuz. Şimdi bunun üstünde yok da normalde link oluyor. Hani üstüne tıklıyorsunuz, direkt reklam e, gününü seçiyorsunuz vesaire. E, resminizi yüklüyorsunuz. Otomatikman reklam vermiş oluyor. Yani bunun e, sahibi insan da sürekli bir pasif gelir sağlıyor. Mesela arkadaşlar şöyle gideyim, size bir şey göstereceğim. Şurada bir yerdeydi hatta. Bakın arkadaşlar.
Şu toprak parçasını şu toprak parçasına Meta reklam vermiş, öyle değil mi? Facebook reklam vermiş. Peki bana diyeceksiniz ki ya mesela bu Decentraland'de işte nasıl toprak alacağız, nasıl utility alıp bunları satacağız arkadaşlar. E, toprak dediğim gibi e, satılmış, hepsi satılmış ancak ikinci elde, yani OpenSea üzerinde N F T olarak satılıyor. Arkadaşlar zaten bu oyunlarda N F T tabanı üzerine kurulu. Mesela sizin aldığınız toprak sizin cüzdanınızda aslında bir N F T. Anladınız mı? Hani oyuna girer gibi isimle, şifreyle vesaire giriş yapmıyorsunuz. Cüzdanınızı bağladığınızda aynı OpenSea'deki gibi oyunda oluyorsunuz. Cüzdanınızda ne var mesela? Bir toprak parçası var. Orası sizin, aynı bu şekilde. Onun için arkadaşlar mesela bir yana geçeyim. Hemen OpenSea'yı açtım. OpenSea'de Decentraland bölümüne geldim bu koleksiyona. Bakın arkadaşlar, bu koleksiyonda doksan yedi bin tane sonuç var. Ee, genelde insanlar bakın lokasyonları da belli, toprak parçalarını satıyorlar. Bu insanlar büyük ihtimal önden aldı, ucuza aldı. Şimdi üstüne kat kat koyup satıyorlar arkadaşlar. Mesela aşağı doğru indiğimde mesela şu toprak parçası iki Ethereum'a satılıyormuş. Ha tabii bunları alabilirsiniz dediğim gibi, ya tekrar satabilirsiniz ya da mesela insanlar üstüne bir pankart koyuyor, reklam veriyor ya da N F T galerisi açıyor, oraya bir linkini koyuyor, insanlardan bağış topluyor vesaire. Ve bir sonraki en büyük projelerden biri demiştim zaten The Sandbox arkadaşlar. The Sandbox da aynı şekilde hani, e, şu ana sayfasına tak tıklayayım arkadaşlar. Dediğimiz gibi bir metaverse, ancak bunu Minecraft usulü yapmışlar arkadaşlar ve çok da başarılı gidiyor zaten. Aynı şekilde arkadaşlar burada da insanlar toprak alıp satıyor, utility alıp satabiliyor. Onu da nasıl yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Burada market bölümü var bakın. Market bölümüne bastığımda zaten burada N F T Marketplace yazıyor. Aynı şekilde N F T gibi. Hani mesela bunu satın aldığınızda bu aslında bir N F T sizin cüzdanınızda duruyor. Ancak bu The Sandbox Metaverse'ünde hani bunları tekrar alıp satabiliyorsunuz ya da kullanıp kiralayabiliyorsunuz. Bunları arkadaşlar insanlar yapmışlar, satıyorlar. Şimdi mesela bunları yapmışlar, satıyorlar da nasıl yapıyorlar arkadaşlar? The Sandbox'ta şöyle bir güzel bir şey var. Aynı Minecraft'ta olduğu gibi Create bölümü var arkadaşlar. Create bölümünde Game Maker download ettiğiniz zaman siz de böyle üç D görseller yapabiliyorsunuz. Mesela şu dinozor gibi ya da şu araba gibi. İnsanlar bunları yapıyor. Burada Marketplace'te satıyor. Ancak arkadaşlar geliri tabii en çok olanlar, hani en çok para kazananlar gene ne? Hani gerçek dünyada da olduğu gibi toprak alıp satanlar arkadaşlar. The Sandbox'ta da aynı Decentraland gibi toprak alıp satabiliyorsunuz, sahiplik yapabiliyorsunuz, kiraya verebiliyorsunuz ya da reklam alabiliyorsunuz. Hemen OpenSea'ya gidiyorum arkadaşlar, The Sandbox Collection'ına. Burada da arkadaşlar yüz iki bin tane sonuç var. İnsanlar topraklarını farklı insanlara satmaya çalışıyor. Bakın arkadaşlar iki bin sand, yani iki bin sand'le alabiliyorsunuz bunu. Sand'in e, fiyatı da şu anda yedi dolar vesaire. Hani bunlar arkadaşlar ucuz değil.
Ee, ancak bunların geri dönüşü mutlaka olacaktır. Açıkçası ben öyle tahmin ediyorum. Ancak dediğim gibi bunların hiçbirisi arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece size e, bulabildiğim fırsatları paylaşıyorum. Arkadaşlar umarım yararlı bir video olmuştur. İşte aklınızda bir e, lamba yakabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basıp aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Ve kanala da abone değilseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.